Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Finale sayılı günler kala MasterChef'te yine bizleri heyecan dolu bir eleme bekliyor. MasterChef'in zorlu eleme potasında olan Kıvanç, Esra, Dilara ve Cemre'den kimin eleneceği sorusu cevabını ararken haftalardır elenen ismi doğru bilen MasterChef kahininden yine elenen isim ifşa oldu diyerek açıklama geldi. Biz de siz değerli MasterChef izleyicisiyle bu bilgiyi paylaşmak istedik. Tabi öncelikle sizden elenmesini istediğiniz ve eleneceğini düşündüğünüz ismi yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyorum. Gelelim MasterChef kahininin elendi dediği isme. MasterChef'e bu hafta veda eden ismi maalesef Esra olarak açıkladı. Bakalım Esra mı elenecek yoksa bir sürpriz olacak mı? MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça